Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size anne sütlaçı yapıyorum. Kesinlikle içinde nişasta, un yok. O yüzden anne sütlaçı diyorum. Öncelikle bir bardak pirincimizi güzelce yıkadık. Şimdi üzerine su ilave ediyoruz. iki üç bardak kadar ilave edebiliriz. Güzelce ne kaynamasını bekleyeceğiz pirincimizi. Ee, sonra suyunu çekerse biraz daha su ekleyebiliriz. İşte böyle pirincimiz suyunu çekti arkadaşlar. Ee, şimdi sütümüzü ekliyoruz. bir litre kadar süt ekliyoruz. Sütümüz ne kadar yağlıysa o kadar sütlacımız güzel olur arkadaşlar. O yüzden güzel yağlı süt ile güzel sütlaç oluyor. Güzelcecik karıştıralım ve kaynamaya bırakalım sütlacımızı. Evet, sütlacımız bu şekilde on beş dakikadır kaynıyor. Şimdi şöyle göstereyim size kıvamını da. Hemen kaynar kaynamaz oldu zannetmeyin. Biraz daha kaynaması gerekiyor. Şöyle baktığınızda kaşıkta şöyle koyuluk olması gerekiyor. Şimdi bir bardak şeker ekleyebiliriz. Bir vanilya ekleyeceğim arkadaşlar. İsteğe göre vanilyayı istemezseniz eklemeyebilirsiniz. Yine kaynamaya bırakıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde. Artık altını kapatıyorum. Böyle kaşığın ucuna böyle geliyor. Bu kıvamda altını kapatabilirsiniz arkadaşlar. Artık kaselere doldurabiliriz arkadaşlar. Sonra buzdolabında soğutuyoruz. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sütlacımız bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim. Kıvamı böyle oldu. Çok güzel gözüküyor. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi günler dilerim.